Hadi. Bak gıdıklarım. O ne? O ne? Hadi kalk. Surata bak. Bak hala yatıyor ya.
Gözüm alışıyordur.
Ha?
Gözüm ışıklara alışsın.
Gözlük. Ben gidiyorum.
Evet.
Evime.
Evet.
Kalkı çağırayım. Altına bak alta. Alta, altarın çağrısı alttan çıkmış, üstten girmiş. <laughs> Ay burası da çok pis ya. Tuncay'ın yatağı mı? Ne orası ya? Ha bunu değiştireyim değil mi? Hadi kalk. Kalk.
Beş tane daha kalkacağım. İnan. Yapma. Yapma. Ya yapma. Ha, ha, yapma diyorum ya. Yapmasana. Örter misin üstünü?
Kalkmazsan kalkma.